Seldadan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür sağlığınıza duacıyız. Hemen bugün Kayseri yağlaması yapacağım. Çocuklarım istedi. Hemen çabucak evde olan malzemeyle gerçekten harika oluyor bu Kayseri yağlaması. Hemen malzemelerimize başlayalım. 200 milimlik bardak ölçüsüyle 2 su bardağı suyumuz. 1 tatlı kaşığı kuru mayamız. 1 yemek kaşığı toz şekerimiz. Burada 1 tatlı kaşığı, çok dolu bırakmadım, tuzumuz var ama birazdan koyacağım. Hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Burada 4 bardak unumuz var. Hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. Kesinlikle hamurumuz yumuşak bir hamur olacak. O yüzden 4 bardak un 200 milimlik bardak ölçüsüyle yeterli geliyor. Açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Hemen unumuzu koyuyorum. Unutmadan tuzumuzu da atalım. Bir tatlı kaşığı tuzumuz. Dediğim gibi yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Değerli takipçilerim, kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atarsanız, beni desteklerseniz gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için, emeğimin boşa gitmemesi için sizlerden destek bekliyorum canlar. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Dediğim gibi bu hamur yumuşak bir hamur olacak. 4 bardak unumu koydum. Bu kadar yeterli. Önce hamurumuzu yoğuralım. Bu dinleninceye kadar da iç harcımızı hazırlayalım. Hemen çabucak yarım saatte yapılan bir gerçekten Kayseri yağlaması harika oluyor.
Değerli takipçilerim, hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için buraya 1 yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Elimizi hafifçe yağlıyoruz. Hamurumuzu bu şekilde çırparak yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur olduğu için kesinlikle hamurumuzun yumuşak olması gerekiyor. Bir 3-4 dakika gerçekten bu şekilde aralıksız yoğurdum. Bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi gerçekten pürüzsüz oldu. Hemen iç harcımızı yapmaya geçelim. Kapağını kapatalım. 10-15 dakika hamurumuz dinlensin. O arada iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımız için hemen burada 300-400 gram kıymam var. 100 milimlik çay bardağıyla yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Kıymam çok fazla yağlı değil. Hemen rengi soluncaya kadar kıymamın rengi dönünceye kadar hafifçe kavuracağım. Soğanımız 1-2 dakika bu şekilde kavurdum. Üzerine 2-3 tane yeşil biber, 2 tane kırmızı biber. Hemen 3-4 dakikada bu şekilde kavuracağım. Biberimizi, soğanımızı, kıymamızı güzelce kavuruyoruz. Kesinlikle çok güzel kavrulması gerekiyor. Hemen burada yarım yemek kaşığı biber salçam, yarım yemek kaşığı da domates salçam var. Salçam ev yapımı olduğu için tuzlu, o yüzden ben tuz atmıyorum. Bir çay kaşığı da tuz atın. Salçanızda tuz yoksa. Açıklama kısmına detaylı bir şekilde yazıyorum malzemelerimi. Hemen salçamızın çiğ kokusunu güzelce kavuruyoruz. Gitsin çiğ kokusu. Hemen burada 4 tane rendelediğim domatesim var. Domatesimizi de koyuyorum. Burada yarım çay kaşığı karabiberim, bir çay kaşığı kimyonum var. Baharatlarımı da koyuyorum. Altını kısıyorum. Bir 10 dakika iyice sosumuz güzelce pişsin. 10 dakika iç harcımı pişirdim. Hemen altını kapatıyorum. Lavaşlarımızı yapma işlemine geçelim canlar. 10-15 dakika hamurumuz dinlendi. Hemen Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuz yumuşak olsun ki lavaşlarımız da yumuşak olsun. Sünger gibi olsun iç harcının arasında.
Yumuşak hamuru daha rahat açarsınız. Şöyle ortadan keselim. Hemen bezelerimizi alalım. Burada 15 tane bezemi tuttum. Çok büyük büyük yapmayacağım. Servis tabağı büyüklüğünde açacağım. Yeterli gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Yumuşak bir hamur olduğu için sizi yormadan kesinlikle çok güzel açılacak. Mecburen tek başıma olduğum için önce açacağım. Sonradan hepsini pişireceğim. Bu kadar yeterli. Hemen şöyle lavaşlarımı açtım bu şekilde hepsini. Şimdi pişirme işlemine geçelim. Hemen pişirme işlemine geçtik.
Çok çabuk oluyor gerçekten. Tavanız kesinlikle sıcak olacak. Kabarmasına izin vermeyin. Şöyle bastırın. Sık sık çevirmeniz gerekiyor ki güzel pişsin. Şöyle dediğim gibi kabarmasına izin vermeyin. Bastırın. Hemen diğer hamurumuzu bu şekilde hepsini pişirelim. Şöyle sık sık çevirelim kesinlikle. 3-4 defa çevirelim ki altı üstü güzel pişsin. Rengi de beyaz olsun. Sık sık çevirelim ki. Şöyle. Hepsini bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Hemen iç harcımızla lavaşlarımızı birleştirelim. Şöyle. Gerçekten harika bir lezzet değerli takipçilerim. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Şu şekilde kenarını ıslatalım. Şöyle. Şöyle ekmeklerimizin içindeki sosla şöyle yapalım. Uçlarını bu şekilde soslayalım.
Gerçekten denemenizi çok isterim. Harika bir tarif. Kesinlikle katlarına eşit bir şekilde dökelim bu şekilde. Şöyle. Hepsini bu şekilde soslayalım. Değerli takipçilerim, lavaşlarımızla iç harcımızı birleştirdik bu şekilde. Hemen kesme aşamasına geçtik. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Gerçekten harika bir tarif. Kesinlikle denenmesi gereken. Şimdi hemen doku testini de yapalım. Şöyle. Gerçekten harika. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz canlar. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.